Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için çok güzel bir hassasiyet videosunu paylaşıyorum. Bu hassasiyet videonun içerisinde hassasiyet ayarlarımız, oranları güzel bir şekilde dizayn etmişim. Tek yapmanız gereken şey o ayarlara bakıp aynısını yapmak olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar sizden ricam, tabii ki bu kanala abone değilseniz bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve bu videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Benden özel hassasiyet isteyen arkadaşlar varsa YouTube kanalımda katıl butonu var ve bu katıl butonuna tıklayarak benden özel hassasiyet alabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar.
You're wondering just like me. Yeah, you better know where you're going.
Ass like, uh, ass like him, like Rihanna.